Merhaba sevgili öğrenciler. İsmim Aşkınnur, matematik öğretmeniyim. altı yıldır bu mesleği yapıyorum. Kendimi bulduğum bu mesleğin içinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Şu bakış açısıyla mesleğe devam ediyorum. Kimse zeki doğmuyor. Sadece çok çalışmak ve pes etmemek başarıyı getiriyor. Öğrencilerimize de bunu aşılamaya çalışıyorum. Öğrenemeyen yoktur. Sadece öğrenme hızları arasında farklılıklar vardır. Geri kaldığını gördüğümüz, fark ettiğimiz öğrencilerimizi birebir özel dersler vererek onların diğer arkadaşlarına yetişmesini sağlamak bizlerin öncelikli hedefidir. Bu şekilde öğrencilerimizi kazanıyor ve kaybetmemiş oluyoruz. Şu anda dersimix nokta com'da eğitmenlik yapıyorum ve sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün üslü sayıları anlatıyor olacağım. Konuya öncelikle teknolojik bir bilgi vererek giriş yapmak isterim. Hafıza kartları ikinin kuvvetleri olacak şekilde çıkartılır. Örneğin cep telefonlarının hafızası bir gigabayt, iki gigabayt, dört gigabayt, sekiz gigabayt ve ikinin kuvvetleri olarak devam eder. Üslü sayılarda tanımına başlayacak olursak A bir gerçel sayı, N bir sayma sayısı olmak üzere A'nın n'inci kuvveti aslında A'nın n tane çarpımı ifadesinin gösteriş şeklidir. Üslü sayılar bu şekilde ifade edilir. K çarpı A üzeri N ifadesinde K'ya katsayı, A'ya taban, N'ye üs denir. Üslü sayıların özelliklerinden devam ediyor olursak, bunları belli maddeler halinde sıraladığımız şu ifadeleri sizlere anlatmak isterim. A sıfıra eşit değil ise A'nın sıfırıncı kuvveti birdir. iki. Sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsızdır. N bir reel sayı ise bir üzeri n eşittir birdir. Yani birin her kuvveti bire eşittir. K çarpı A üzeri n, K tane A üzeri n'nin toplamıdır. Üslü sayılar bu ifadenin kısa bir şekilde ifade edilmesini sağlar. N ise burada bir sayma sayısıdır. A'nın m'inci üssü çarpının n'si isteniyorsa biz aslında üslü ifadelerde e, burası çarpma olduğu için bu iki ifadeyi yer değiştirebiliriz. Yani A'nın m'inci kuvvetinin n'inci kuvveti isteniyorsa bu A'nın n'inci kuvvetinin m'inci kuvveti olarak ifade edilebilir. M çarpı N diyebiliriz.
A'nın eksi n'inci kuvveti bu ifadeyi ters çevirmemiz gerektiğini söyler. bir bölü A üzeri n. Tekrar A'nın n'inci kuvvetini alırız ama ifadeyi ters çevirmemiz gerekir. Yedinci maddemiz yine aynı e, üstteki madde gibi e, daha çeşitlendirilmiş bir şekilde örneğidir. Eksi k'ıncı kuvveti dediği için parantez içerisindeki ifadeyi ters çevirebiliriz ve bu şekilde eksi k ifadesi pozitif artı k ifadesine dönüşür. Ve bölme olduğu için her iki ifadenin de üssü alınmalı. N çarpı k ve m çarpı k şeklinde ifade edilir. Bir sonraki maddemiz, sekizinci maddemiz, pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ise negatiftir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.